Belediyecilik dokunmaktır, düşünmektir, hissetmektir ve aşkla sorunlara odaklanmaktır. otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinde bilge liderimiz, muhterem Genel Başkanımız Doktor Sayın Devlet Bahçeli'nin takdirleriyle Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut, İl Başkanımız Sayın Mustafa İpek, partimizin değerli yönetici ve üyelerinin destekleriyle Tokat halkının rekor seviyedeki büyük teveccühleriyle köklü tarihimizin tecrübelerinden istifade ederek milli birlik ve bütünlük ilkesinin Tokat'ımızdaki en önemli uygulayıcısı olarak yola revan olduk. Lider ülke Türkiye hedefi doğrultusunda insanlarımızın hizmet beklentilerini dikkate alan bir anlayışla milli ve manevi değerlerimizi koruyarak tüm yerel yönetimlere model olacak üretken belediyecilik anlayışımızla kardeşlik ve hoşgörü şehri Tokat'ımıza hizmet etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Tokat'ımızın en ücra köşesindeki vatandaşlarımızla iletişim halinde ihtiyaç ve sorunlarından haberdar olmaya, vatandaş memnuniyetinin ve hayat kalitesinin yükseltilmesini ülke edinen bir anlayışla tüm ekibimizle gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bütüncül yaklaşım, birlikte yönetim anlayışımızla kentimizdeki her kesime özel projelerimizi ayırmadan, ayrıştırmadan hayata geçirmeye devam edeceğiz. Göreve geldiğimiz günden bugüne Tokat'ımızda sorunların üstüne giderek kalıcı çözümler üretiyor, ilklere birlikte imza atıyoruz. Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü, Plan ve Proje Müdürlüğü, Gelirler Müdürlüğü ve Mezarlıklar Müdürlüğü olmak üzere dört farklı müdürlüğümüzü Tokat Belediye'mize kazandırdık. Deprem bölgesinde yer alan ve büyük risk altında bulunan Tokat'ımıza canlarımızı, mallarımızı, tarihimizi depremin yıkıcılığından korumak için hizmet kervanında yapmak istediğimiz ilk iş kentsel dönüşümdür. Bu yönde hızlı hareket ettik ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tokat Milletvekilimiz Yücel Bulut'un girişimleriyle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Sayın Vedat Gürgen'i şehrimizde misafir ederek kentsel dönüşüm projelerimizi yerinde inceledik, projelerimizi sunduk. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Strateji Geliştirme Başkanı Sadi Kızık'ı, milletvekillerimiz Yücel Bulut'la birlikte Ankara'da ziyaret ederek kentsel dönüşüm noktasında desteklerini talep ettik. Bu şehri devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte sapasağlam yeniden inşa edeceğiz. Daha temiz, Daha nezih sokaklar, mahalleler, parklar için mücadele veriyoruz. İlk günden itibaren temizlik seferberliğimizi başlattık. Araç filomuzu genişlettik. Belediyemiz bünyesinde kazandırdığımız on dört yeni araçla birlikte Tokat'ımızın çehresini değiştiriyoruz. Çöp taksilerimizi yeni teknolojilerle donatarak tüm işlemleri tek bir araçta gerçekleştiriyoruz. Teknoloji ve yenilikçiliği birleştiren anlayışla Tokat'ımızda ilk defa drone'la kesintisiz ve daha sağlıklı bir ilaçlama çalışması başlattık. Temiz Tokat için önemli bir adım daha atarak hem karada hem suda hem de bataklık alanlarda rahatlıkla hareket edebilen aracımız Şerp ile ilaçlama çalışmalarımızı sürdürdük. Toplu ulaşım noktasında yaşanan sıkıntıları gidermek için şehir içi ve kampüs halk otobüslerimizi yenilemeye başladık. Modern ve konforlu araçlarla ulaşım dönemini başlattık. Halk otobüsü personellerinin kılık ve kıyafet düzenlemesini gerçekleştirdik. Tokat Belediyesi Zabıta Müdürlüğümüzü aktif ederek üretim yapan işyerlerimiz başta olmak üzere bütün market ve halka açık alanlarda gıda mühendislerimiz eşliğinde denetim ve kontrollerimize kesintisiz devam ediyoruz. Pazar yerlerinde uygulamaya koyduğumuz tartıda kontrol uygulamasıyla pazarcı esnafımızla vatandaşlarımız arasındaki güvenin tazelenmesini hedefledik. Temel belediyecilik faaliyetlerimizi her geçen gün daha da artırarak halkımızın istek ve taleplerine hızlı çözümler ürettik ve üretmeye devam edeceğiz. Tokat'ın kronik içme suyu problemini gidermek için hızlı ve önemli adımlar atarak her önemli iki yerleşim yerleri olan Kışla Bağları'yla Hubyar bölgesindeki içme suyu sıkıntılarını giderdik. Ulaşımı kolaylaştırmak amacıyla iki ayrı noktada yol içerisinde kalan metruk binaları kamulaştırarak yol genişletme çalışmamızı yaptık. Çocuklarımız ve ailelerimiz için parklarımızın tamamını güvenlik görevlilerimizle koruma altına alarak güvenli parklar oluşturduk. Kentin sıcak noktası kent çorbacısını hayata geçirdik. Mezarlıklar Müdürlüğümüzü yeni yerine taşıdık. Şehrimizdeki tüm mezarlıklarımızda bakım, onarım ve temizlik çalışmalarını tamamlıyoruz. Tokat'ta yine bir ilki başararak trafik problemini en aza indirmek amacıyla şehrimizin birçok kavşak ve bölgesinde yeşil dalga uygulamasını hayata geçirdik. Trafik kontrol merkezimizi ise çok yakında kuruyoruz. Tokat'ın tarihi kimliğine ve bölgenin dokusuna uygun büfe fonksiyonlu yapıların tasarlanması amacıyla vatandaşlarımızın, sivil toplum kuruluşlarının da katılımlarını sağlayarak tasarım yarışması ve halk oylaması düzenledik. Tokat'ta ilk defa halk oylamasıyla seçilen bir projeyi Yeşilırmak aksına uygulayacağız. Birlikte güçlü, eğitimde öncü sloganıyla çıktığımız Bu kutlu yolda Tokat Belediyesi Akademi'yi hayata geçirerek şehrimizdeki öğrenmeye hevesli tüm öğrencilerimize ücretsiz eğitim imkanı sunduk. Yaklaşık on gün devam eden Tokat Kitap Günlerinde seçkin yazarlarımızı ve yayın evlerini kitapseverlerle buluşturduk. Tokat'ta ilk defa sosyal kırtasiye ile ihtiyaç sahibi öğrenci kardeşlerimizin ve ailelerinin yanlarında olduk. Tüm öğrenci kardeşlerimize ayırt etmeksizin kırtasiye malzemelerimizi ulaştırdık. Bütüncül yaklaşım, birlikte yönetim anlayışımızı sürekli aktif tutarak Çekenli İş Merkezimizde değişimi başlatmak için esnaflarımızla, vatandaşlarımızla birlikte yol haritamızı oluşturduk. Tokat büyük bir aile misyonumuzla beyaz masamızı ve görev tanımını baştan sona yeniledik. Halkımızla iç içe, dertlerine hemhal olmak için beyaz masamız yeni misyonuyla yedi yirmi dört hemşehrilerimizin hizmetinde olacak. Devlet Demiryolları ile yapmış olduğumuz sözleşme neticesinde yüksek hızlı tren için Tokat Yıldızeli, Yıldızeli Tokat hattında hizmet verecek Tokbüs uygulamamızı hayata geçirdik. Uzun yıllardır kullanılmayan ve atıl durumda bulunan Tokat Gümenek eski yolunu yeniden baştan sona düzenliyor, genişletiyor ve aktif hale getiriyoruz. Alternatif yollar, güzergahlarla şehrimizi daha sağlıklı bir şekilde büyütmeye devam edeceğiz. iki bin bir yılında inşa edilen ve uzun yıllardır herhangi bir yenileme değişim çalışması yapılmayan Tokat Otobüs Terminali'nde değişimi başlattık. Asfalt, peron düzenleme, peyzaj, ortak kullanım alanlarıyla baştan sona revizyon çalışmamızı tamamlıyoruz. Şehrimizin aynası olan otobüs terminali şimdi daha güzel. Biz büyük bir aileyiz. Değerli mesai arkadaşlarımıza Tokat Belediyesi tarihinde bugüne kadar görülmemiş rekor bir oranda promosyon kazandırdık. Milletvekilimiz Yücel Bulut ve İl Başkanımız Mustafa İpek'in katılımlarıyla ve katkılarıyla Soner Sarıkabadayı ve Gökhan Akar'ın eşlik ettiği zafer konserleriyle Tokat'ımızda birliğimizi, beraberliğimizi, zafer coşkumuzu doruk noktalara ulaştırdık. Tokat Belediye Plevne Sporumuza yeniden can verdik. Tokat Belediye Plevne Sporumuz ve çok değerli taraftarlarımız hak ettiği günlere yeniden kavuşacak. Aziz milletimizin takdirleriyle, sosyal medyada takip, beğeni, yorum ve destekleriyle Türkiye'de üst üste birinci sırada yer aldık. Yaptığımız tüm çalışmalarda amacımız rahmetli babam Recep Yazıcıoğlu'nun emaneti olan Türk tarihinin yüz akı bu şehri muhteşem günlerine geri döndürmektir. Tokat'ta çağdaş, adil, dürüst, üretken ve şeffaf bir yerel yönetim anlayışıyla herkesi kucaklamaya devam edeceğiz. Tüm çalışmalarımızda bizlerin her daim yanında olan değerli milletvekilimiz Yücel Bulut'a, il başkanımız Mustafa İpek ve değerli halkımıza teşekkür ederim. Şeyh Edebali'nin şu sözlerini asla unutmuyoruz. Durmaya, dinlenmeye hakkımız yok. Çünkü zaman yok. Süre az. Yaşadığımız bu şehri Yarınlara Tokatlılarla birlikte taşıyacağız. Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, Tokat Belediye Başkanı.